Alamete, gidiyoruz kıyamete Amanin Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum dönen yok Sonunda bir çıkış yok Amanin Dufi alamete, gede yoz kıyamete Dufi alamete, gede yoz kıyamete Amunin Yerel ve genel seçim seçim bakalım Seçim ki dön baba dönelim Aynı yere gelelim Çete çeteye çatmış Çete çete içinde Battık